Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar, günaydınlar. Size günaydın dedim. Şu an günüm aydı. Mutsuz olmak için nedenim var ama mutsuz değilim. Böyle modum biraz yüksek. Galiba ters tepki yarattı bende. O yüzden böyle biraz enerjik uyandık. Süper, şahane olsun, böyle olsun. Saat şu anda 9:45. 15 dakika sonra dersim var. Bir an önce böyle kahvaltı yapmam lazım. Onun için uğraşıyorum. Mutfaktayız. Bugün evde benimle birlikte bir gün geçireceksiniz. Evde diyorum ama dışarı çıkma ihtimalimiz de var. Ama size bugün biraz evi göstereceğim. Biraz böyle odamdan bahsedeceğim. Odamda böyle çektiğim bazı videolar vardı. Onları paylaşacağım sizinle. Odayı düzenlerken ne yaptık, ne bitti falan filan diye. Öyle. Yani bünyeye her zaman pozitif basmak zorunda değiliz. <laughs> Kusurlarımızda da güzeliz falan diyerek bir kamu spotu vermem yok mu? Yani bu kız da her zaman mutlu olmuyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Mesela güneş çıktı biraz. O da benim modumu yükseltmiş olabilir. Dün bayağı kötüydü hava. Pek güneş çıkmamıştı. Gerçi bugün de böyle parçalı bulutlu, bir açıyor bir bozuyor. Bakalım yani. Neyse bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra konuşacağız zaten daha. Hızlıca kahvaltımı ettim. Yanıma çayımı aldım. Öğrencimi bekliyorum. Şu an ara tatilde olduğumuz için derslerimi gündüz saatlerine aldım. Normalde akşam üzeri oluyordu ama yani gündüzden halledip öğleden sonramı boş bırakmaya çalışıyorum ki hem kendi işlerimi halledeyim hem de biraz rahat edeyim. Yani akşam olduğu zaman yoruluyorum ben de. Bu arada odam inanılmaz dağınık şu anda. Gerçi inanılmaz dağınık dediğime bakma yani. Yatak falan toplu da kitaplık çok dağınık. O benim gözüme aşırı batıyor. Bugün sizinle orayı düzenleyelim bir. Bir de yatağın üstünde Ecem'in dün topladığı temiz çamaşırlar var. Kurumuş, yatağıma koymuş. Ben de dün gece biraz geç geldim. O yüzden de toplamadım. Hani bir kenara bıraktım sabah katlarım diye ki hiç benlik bir hareket değil. Yani işte motivasyon gizem. Bazen motivasyon <laughs> gizem olamıyor maalesef. Kendine olamıyor ya da size olsa da. Ama iyiyim yani şu an mesela batmıyor çok gözüme nasıl halledilir diye. Sanırım öğleden sonra vaktim var. O yüzden biraz rahatım. Bu arada öğrenciye yazayım da. Dudağımın şurasında ufak bir sivilce problemi vardı. Dün dayanamadım ve sıktım. Ya böyle sivilce gibi, değil gibi, yara gibi değil gibi. O yüzden bir garip. Dün böyle botokslu gibi geziyordum evin içinde. Şimdi düzelmiş botokslu ama yara gibi duruyor. Yapacak bir şey yok. Neyse bir derse gireyim çıkayım. Ondan sonra şu evi toplamamız lazım.
Everything is gonna be alright. You know what to do. Where do we go from here? Don't let it rule you.
Everything's gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Bunun kokusunu çok seviyorum bu arada. Bulut Extra. BİM'de, A101'de falan çoğu yerde var. Ama normal olanı değil, ekstra olanını alın. Gerçekten bayağı güzel kokuyor çamaşırlar ve bu özellikle mavisi çok güzel. Her yıkamada böyle bir kapak falan koyuyorum. Kıyafet çokluğuna göre işte bazen daha az. Ama bir kapaktan fazla koymuyorum çünkü bu sefer elime deterjan şeyi geliyor böyle. Nasıl diyeyim? Temizlenmiş, iyice durulanmış gibi gelmiyor. O yüzden çok da fazla koymamak lazım bence yumuşatıcıyı. Rahatsız ediyor çünkü. Şöyle bir durum oluştu. Size bahsedemedim ama dersim iptal oldu. Yani iptal oldu değil de öğrenci uyuyakalmış. O yüzden ilk dersi yapamadık. Ben de bu sırada evi toparladım size bahsetmeden hemen gizlice. Bu da gizli değil gerçi. Biraz da paylaşmak istedim sizinle. Çünkü benim çok hoşuma gidiyor böyle evi topladığım, düzenlediğim videoları çekmeyi ya da izlemeyi, o tarz videoları izlemeyi. O yüzden böyle hemen odamı topladım, mutfağı topladım, çamaşırları attım. Ben şimdi derse gireceğim. Dersten çıkana kadar çamaşırlar yıkanır. Ondan sonra onları sererim. Bir de evi süpürürüm. Bu sayede evi de toplamış, temizlemiş olduk. O yüzden biraz böyle içim rahatladı açıkçası. Başım çok ağrıyor şöyle ensemde. O yüzden bol bol su içmeye çalışıyorum. Siz de su için. Su hatırlatıcısı. Şimdi hatta öğrencim de geldi. O yüzden hemen derse giriyoruz. Dersten sonra buraları toparlarız. Kitaplığı düzenleriz. Ay ya gözlerim çok yanıyor ya. Gerçekten hiç mi uykumu alamadım? Başım da ağrıyor. Hiç uyumamışım gibi bir şey o zaman. Dostlar dersim bitti. Birazcık tembellik bile yaptım şurada. Bir bölüm falan dizi izledim. Telefonuma baktım, birkaç story attım. Şimdi size odamın son halini göstereceğim. Yani daha doğrusu şimdiye kadarki son halini göstereceğim. Biraz dağınık şu anda. Ama zaten böyle zamanla eksikleri birlikte kapatalım istediğim için böyle bitmiş bir oda turu gibi bir şey olmayacak. Sadece ne yaptım, ne bitti, nasıl bir oda oldu onu göstereceğim. Çok merak ediyordunuz. Şöyle bir sorun var. Biz buraya taşındığımızda benim odama koyabileceğim hiçbir şey yoktu. Sadece bir boy aynam vardı. Bir de masam vardı. Geçen sene yaşadığımız evde ev arkadaşımızın annesinin eşyalarını kullanıyordum ben. Genel, yani çoğunlukla onun eşyalarıydı. Onun dışında da ekstra bir şeye ihtiyaç duymadım. O yüzden şimdi bu odaya taşınınca her şeyi baştan almak zorunda kaldım ama ilerleyen zamanda bu evde mi devam ederiz, sonra başka bir yere mi geçeriz, ne yaparız bilmediğimiz için dolabımı ve yatağımı ikinci el almaya karar verdim. Zaten bayağı temiz ve kullanılabilir haldeler. Onda bile yine böyle nasıl diyeyim eskisi kadar uygun değil ikinci eller bile ama yine de idare eder bir şekilde aldık. Şeyden, Letgo'dan aldık. Kurulumunu falan babam yaptı. Hatta onun görüntülerini falan da koyarım. Birkaç görüntü çekmiştim. Şimdi onun dışında ne aldım? Bir tane Ikea'dan kitaplık aldım. Hatta gösterirken anlatayım. Şimdi o da genel hatlarıyla bu şekilde oldu. Benim en büyük avantajım benim odam Maşallah diyelim, çok güzel ışık alıyor şuradan. Şu anda hava biraz kapalı ama sabahtan akşama kadar neredeyse full güneşi alıyor. Yatağım burada, hemen girişte buraya koydum. Çift kişilik 150'ye 200'lük bir yatak. Bu zaten her zaman geçen seneki aldığım yastık kılıflarım. Çarşaf takımını yeni Ikea'dan aldık. Yatak başlarında bunlar vardı. Bunları da geçen sene almıştım hatırlarsanız. Bunlar tabure aslında ama ben şey için kullanıyorum. Biraz komodin gibi, biraz tabure gibi. Mesela orada bitki var. Onu zaten çok kullanmıyorum ama buraya kendi eşyalarımı, şeylerimi koyuyorum. Bazı ne bileyim yatak başı malzemelerimi koyuyorum. Onun dışında şu perdeyi yeni aldım. Hatta biraz yaklaşayım. Burada annemin eski bir perdesi vardı. Onun yerine bu tül perdeyi aldım. Şunlar bizim yine eski evden kalma, yani ilk oturduğumuz Kurtköy'de 1+1'de <laughs> otururken ki kullandığımız güneşlikler. Yani perde diye mi geçiyor? Güneşlik perde. İkisi aynı şey mi emin değilim. Bunlardan var. Biraz karanlık oldu bu tarafa doğru çekince. Sonra size bahsettiğim masa bu. Yani bunu Ikea'dan almıştık geçen sene. Yanlış hatırlamıyorsam masasını 250 ayaklarla birlikte 320'ye almıştık. Şu an neredeyse iki katına çıkmış fiyatı. O yüzden aldığım için çok mutluyum. Buraya bir sandalye gelecek. Mesela en büyük eksiklerimizden biri bu. Altta da dağınık biraz, şunları dün Reels çekerken kullanmıştım, kaldırmamışım. Buraya bir tane sandalye gelecek Ikea'dan yine. Ama henüz almadım onu. Mesela her şeyi zamanla alırım falan diye, böyle bir anda hepsi çıkmasın diye. Hem masraf açısından hem de çabucak bitirmek istemedim. Belki fikrim değişir falan diye. Geçen seneki odamda da aynısını yapmıştım hatırlarsanız. Ama buraya alacağım sandalye belli. Onu annemlere doğum günü hediyesi <laughs> olarak aldıracağım. Onu bekliyorum. Yani alınacak model bile belli Ikea'dan o da. Şu işte geçen sene aldığım boy aynası. Bunu da iyi ki almışım. Geçen sene ne kadar aldım ben bunu ya? 700 liraya falan mı aldım? Ya şu an çok mu salladım acaba? Ama galiba 700 liraya aldım. Şu anda 1000 küsür lira, 1200 lira falan. Bu halıyı da aynı şekilde geçen sene almıştım ama buraya çok küçük geldi. O yüzden buraya da şöyle kapatacak. En azından buraya kadar gelecek bir halı almak istiyorum. Yine aklımda birkaç model var. Onlara bakacağız. Buraya o gelecek. Bu halıyı giriş kısmına koyacağım. Yani hole koyacağım kapının girişine. Aldığım ikinci el dolabım bu. Bu da Ikea'nın bir modeli. Ikea'nın Compass modellerinden. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Valla sallamış da olabilirim. Compass diye mi telaffuz ediliyor acaba? Bilemedim. Neyse. Yani bu standart modellerinden bir tanesi ama eski modellerden. Bunun mesela bu kulpları değişecek. Çünkü eski biraz ve gri pek hoşuma gitmedi. Siyah olabilir ya da belki de kahve tahta türü bir şey olabilir. Ya da belki de siyaha boyarım direkt, o şekilde kullanırım, yani emin değilim. Üstüne şu sarmaşığımı koydum. O yüzden böyle renklendirdi. Hoş oldu. Yani hem ışık alıyor hem de bitki böcek bir şeyler de olunca o da daha keyifli hale geldi. Buraya da yine Ikea'dan aldığım kitaplığımı koydum. Çoğu ürün Ikea'dan aslında. Çünkü çok seviyorum oranın ürünlerini ve bence fiyat performans olarak da iyi yani açıkçası. Mesela şunları geçen Cemre geldiğinde almıştık. 10 lira şu ikisi. Karton bir klasörlük. Ama böyle şunları bayağı aldı. Yani nasıl diyeyim size, bu dağınıklık görüntüsünü alıyor.
Odadaki, özellikle kitaplıktaki diyeyim. O yüzden daha hoş duruyor yani şu anda. Bundan bir tane daha alacağım. Mesela şu tarafa koyacağım. Sonra bunu fırsat ürünlerinde buldum. İçi biraz karışık işte. Bugün burayı düzenleyeceğiz birazcık. Fırsat ürünlerinde normalde 380 lira, ben 250'ye aldım bunu. Aynı şekilde ikincisini de yine fırsat ürünlerinde denk geldi. Bunu da 220'ye aldık. Bunun içi de yine çok karışık. Kutular falan var. Bunun içinde düzenleriz bugün. Böyle bu şekilde denk geldi. İyi oldu aldığım. Bir tane daha alacağım ama o beyaz metal olan parçalardan alacağım. O da buraya gelecek. Ya şu elektronik parçalar var bunun içinde. Bunlardan koyacağım. Ya da buradaki ıvır zıvırları koyabilirim. Emin değilim ama şu an biraz böyle karışık gözüküyor burası. Özellikle üst kısımları tabii toplayacağım diye çok ellemek istemedim. Şu artık solmuş gitmiş bitki. <laughs> Çiçek, bunu bugün dökeriz belki. Baya güzel bir vazo aldım geçenlerde. 35 lira bu ikonik saksılardan aslında. Onun dışında yani burada makyaj malzemelerim var. Mesela bunu bir yere kaldırabiliriz. Önceden masama koymuştum. Yani dediğim gibi daha bu dekoratif ürünleri ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Böyle bir anda serdim buraya <laughs> ve böyle kaldı yani, hiç düzenleyemedim. Şu bile yamuk yumuk duruyor yani, bakar mısınız? Bunu buraya bugün bir el atarız yani. Şimdi yapamasak bile akşam en azından şöyle bir toparlarız diye düşünüyorum. Bunu ben normalde öbür evde benim küçük bir tuvaletim vardı. Ebeveyn banyosu daha doğrusu odaya ait. Orası benimdi. Oradaki tuvalette böyle kiriş mi deniyor? Kiriş vardı. Oranın üstüne koymuştum bunu. Bu ODTÜ'den çekilmiş bir görüntü. Bunu ben çekmiştim zamanında. Sonra bunları şeyden çıkarttırdım, Sosyopix'ten. İyi oldu buraya. Tabii onu düzeltmem lazım. En azından şuraya sabitleyeyim, yapıştırayım, bir şey yapayım. Ya da buraya dediğim gibi başka bir şey de gelebilir. Ona bakacağız artık ne olacağına. Öyle. O da genel hatlarıyla bu şekilde. Bu arada ben buraya metal bir karyola almayı planlıyordum. Ama sanırım vazgeçtim. Çünkü bu şekilde çok güzel duruyor. Özellikle aynadan bakınca bayağı bohem duruyor. Bakar mısınız? Yani şurada da işte vazom vardı çiçekle birlikte. Zaten ben buraya devamlı çiçek alıyorum. Çok güzel oluyor yani. Çok güzel duruyor. O yüzden yani şeyi kastediyorum. Karyolasız yatak böyle bir hoşuma gider oldu. Ve Instagram'dan da sorduğumda hepiniz şey dediniz. Yani eminim Instagram'da olup da buraya gelen de vardır. Beğendik böyle falan dediniz. Bilmiyorum hani ilk defa görenler bir aşağı yazın bakalım böyle nasıl, sizce güzel mi? Yani ileride belki altına biraz yükseltecek bir şey alabilirim. Plaka mı deniyor? Tahta bloklar oluyor ya. Onlardan alabilirim. Ya onlar da çok ucuz değil aslında. Karyolalar 2000 lira, plaklar plaka mı neyse artık işte uydurmayayım da adını. Onlar da 1000 lira. Ne yapacağımı şaşırdım o yüzden ama yani böyle de gerçekten hoşuma gitti. Belki de hiçbir şey almam. Bilmiyorum. Yazın aşağı yorumlarınızı. Merak ettim. Şimdi çamaşır bitti. Çamaşır serelim. Evi süpürelim. Sonra hazırlanıp dışarı çıkabiliriz. Yemek yapabiliriz. Şu an ne yapacağız emin değilim. Ona birazdan karar verelim. Şimdi şu ev işlerini bir halledelim de onları bitirelim. Ondan sonra karar veririz ne yapacağımıza.
Ne yapıyoruz yemeğe?
Humus, havuç tarator, salata, çorba.
Başka? Başka? Bir de çorba. Çorba dünden var. Bir önceki videoyu izlediyseniz <laughs> direkt bir önceki video. Çünkü onun hemen ardına çektiğim bir video bu. Tabii biz birkaç gün sonra yükleyeceğiz bunu ama menümüzde bugün biraz meze esintili bir durum söz konusu. Biz arada seviyoruz bu tarz şeyler yapmayı. Ben humus yemeyi çok seviyorum ve yapması çok kolay. Humusu, taratoru ve çok da seviyorum yani bu tarz şeyleri. Aslında kabak falan alabiliriz pazardan. Kabak da koyabiliriz.
Pomeranian.
Aynen yani bir iki tane alsak ya da bir yemeğini yaparız bugün. Bir dahakine kabak alalım. Burada biz pazara çıkıyoruz. Hemen yukarı mahallede pazar var. Pazar kuruluyor. Yukarı mahallede değil. Bir sokak üstümüze yani. O kadar yakın. Ben bir yandan bunları ben önceden haşlıyorum. Nohutları. Bunlar nohut. Bayağı organik nohut bu arada bunlar. Annemin arkadaşı Ankara'dan göndermiş. Annem de bize gönderdi.
Öyle mi?
Evet galiba Yurday teyzeler göndermiş. Annem de bize koymuş kargoya onlardan. Bunları önceden haşlıyorum. Bayağı bir çok haşlıyorum. Sonra biz bunları buzluğa kaldırıyoruz. Ondan sonra böyle çıkartıp humus yapması bayağı keyifli oluyor. Yani kolay oluyor. Arada böyle nohut salatası falan da yapılabilir. Yani normal salata, üstüne nohut ve böyle biraz şey sosu gibi, humus sosu gibi bir şey hazırlanabilir. Tahinli, zeytinyağlı, limonlu. Üstüne ondan dökersiniz, sıkarsınız. Çok da lezzetli olur.
İşte 3. sınıfların yaptığı şeyleri göstertirdi Mustafa Hoca bize. Abi adamlar 3 boyutluyu bitirmiş. Biz daha 3 boyutlunun 4 çerçevesini yapmışım. Mustafa Hoca kendi yaptığım şeyi gösteriyor. Ben de etrafta Ecem çalışkan kız, iyi kız diye geziyorum. Bundan sonra dediklerim çok değişti falan diye böyle dalga geçti.
Hocanız farklı olduğu için değil mi?
Ha?
Hocanız farklı olduğu için mi? Anlamadım.
Hayır, Mustafa Hoca Enis'in kuzeni olan.
Tamam, 3. sınıf değil misin sen de?
Onun, ay pardon, 4. sınıflar. Yani proje 3'ler, biz pardon proje 5 onlar. 1, 2, 1, 2. Biz proje 3'üz, onlar proje 4.
Bir su bardağı haşlanmış nohut koydum. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tahin koydum. Şöyle göz kararı tuz atıyorum. Yani bayağıca bolca tuz atıyorum çünkü alır diye düşünmekteyim. Olmazsa olmaz kimyon. Bu da bir tatlı kaşığı, yok bir tatlı kaşığı fazla gelir, bir çay kaşığı falan. Zeytinyağı, bir de çok azıcık su, o da kıvam alması için. Nohuta döktüğüm sıcak sudan dökeceğim. Ha bir de limon. Bir limon. Ay ben çok su döktüm buna, sulu sulu olacak kesin. Hı. Ya Ikea'daki şu sıkacaktan alsana bana. Limonu koyuyorsun da döküyorsun, şey yapıyor.
Evimizden memnunum. Hala ilk göz ağrım değil ama.
İlk göz ağrısı da ilk evimiz. Yani Kurtköy'deki 1+1. Allah'ın unuttuğu <laughs> yerdeki.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nasıl olmuş çorba?
Güzel.
Çorbayı dün yapmıştım. Geç bahsettim. Şurada bir havuç taratorumuz var. Sadece soteliyorsunuz tavada. Yoğurtla çok azıcık mayonez. Bir tane sarımsak rendeledim ama tadı bile çok çıkmamıştır. Humusumuz burada. Ama üstüne yaktığım yağda fazla <laughs> kırmızı toz biber kullanmışım. O yüzden birazcık üstü kara görünüyor. Salatamız var. De çorbamız. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Burada da Modern Family açık. Artık ikinciye izliyorum. O kadar çok seviyorum ki. Gerçekten en sevdiğim dizilerden bir tanesi.
Ama sadece sizin sokakta gitti ya.
Evet, elektrikler gitti bir anda. Misafirim geldi. <laughs> Elif kahveye uğradı. Elif benim komşum. Komşum sayılır.
Artık komşu sayılırız.
2-3 sokak üstte oturuyor. <laughs> Ve ilkokul arkadaşım. Müthiş bir denk geliş. Böyle iş çıkışlarında, arada yürüyüş sonlarında <laughs> müsait olursak uğruyor falan. <laughs> Elif'in evinin bir manzarası var, görmeniz lazım. Mükemmel yani çok.
Görmüşlerdi gerçi. Görmüşlerdir seni Instagram'dan takip edenler.
Instagram'dan takip ediyorsanız evet görmüşsünüzdür. O manzaralı ev işte Elif'indi. <laughs> Elif öyle bir çaya kahveye uğradı ama elektriğimiz kesildi bir anda, niye böyle oldu bilmiyorum. Ben de kitaplığı düzenleyecektim bugün takipçilerimle ama böyle dağınık kaldı. Neyse bir elektrik gelirse bir bu dağınık hali.
Bu dağınık halimi.
Ama baksana üstü çok karışık. Şu zaten orası bayağı karışık. Oraya bir kutu alacağım ya, bir tane daha. O öyle. Ya şu kutular, IKEA kutuları var ya, ben sana anlatmış mıydım? Ben farklı tipte olanlardan alacaktım. 3 farklı tip alacaktım. Bunun bir böyle örgülü modeli var. Bir de ortası boşluk olan var. Sizin için buraya görsel bırakacağım. Bir tane zaten bu klasiklerden, yani şu anki olandan. Bir tane o ikisinden biri, bir de o sabah da bahsettiğim beyaz metal olanı alacaktım. Ama bunu ucuza bulunca aldım. Bunu ben fırsat köşesinden aldım da.
İkisini de.
Ha aynen. Bahsetmiş miydim sana? <laughs> Bir de işte beyaz olanı alacağım. Onu da şuraya koyacağız. Öyle. Daha düzenli bir...
Bayağı topladı aynen.
Aynen düzenli olsun biraz daha. Elif'i de biliyorsunuz bence. Elif'le de bir videomuz var.
Evet, daha önce bir videosu da var.
Evet. Elif'in bölümüyle ilgili bir video çekmiştik. Şuradan izleyin onu.
Birlikte fişekhaneye de gitmiştik.
Aa evet. Çok videomuz var seninle. <laughs> Saf zeytinyağının tadına baktı. Bak. Sadece zeytinyağının tadına baktı. Zeytinyağıydı değil mi o?
Öyle bir şeydi.
Film izleyeceğiz. Film seçiyoruz Netflix'ten. Şöyle Toskana diye bir film eklemiştim listeme. İtalyan <laughs> yapımı olduğu için ekledim. Elif'le şöyle bir ortam kurduk. <laughs> Güya sağlıklı beslenecektik ama jelibon, cips, ekler.
Sağlıklı olmayan her şey var.
Aynen sağlıklı olmayan her şey var ya. Bir tek kola yerine çay içiyoruz yani. O kadar da olsun yetişkin olarak.
Öyle şimdi bir mini film gecesi gibi bir şey olacak yani. Sanırım kitaplığı başka zaman düzenleyeceğiz. Yatakta bilgisayarın önüne koydum ama umarım düşmez. Şarjım da az görünüyordu. Şarjım bitmeden bu videoyu kapatabilirsek şahane olacak. Elif'i gönderdim. Misafirim gitti. Ben de pijamalarımı giydim. Yatağıma geçtim. Şimdi sizinle birlikte bir melek kartı çekmek istiyorum. Aslında kendime çekecektim ama hazır vlogdayken birlikte çekelim istedim. Böyle biraz bugünümüzü anlatsın ya da yarınımızı anlatsın. Bu aralarki duygu düşüncemizi anlatabilir. Bilmiyorum yani içinizden bir şey de niyetlenebilirsiniz ama genel olarak böyle bir durum kartı olsun istiyorum yani. Bu aralar olabilir. Dediğim gibi bugün olabilir. Böyle karıştıralım. Hadi bakalım. Hadi şu olsun. Neymiş? Dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Bu kart bana çok çıkıyor biliyor musunuz? Yani bu ilk çıkışı değil bana. Eminim. Yani iki kere daha çıkmış olabilir. Ne diyor? Buradan da okuyorum. Elinde ışığın sihirli değneği var. Onu ışık yaymak için kullan. Sen etrafına, dünyana ışık yaydıkça senin yaşamında ışıldayacak. Bırak bu ışık yüreğindeki sevgiyle birleşsin, büyüsün. Sonra da bu güzel ışığı dünyandaki, etrafındaki her şeyi aydınlatmak için kullan. Bırak elindeki ışık, dokunduğun her yeri ve ulaşabildiğin herkese aydınlatsın. Baktığın herkesin yüreğine, senin yüreğindeki ışığın tohumu ekilsin. Sen ışıksın. Bunu yaptığında kendin olacaksın. Nasıl yorumlamak isterseniz. Yani bence bu kartlar yoruma açık kartlar. Ne sorduğunuza da bağlı, ne düşündüğünüze de bağlı. O yüzden bilemiyorum. Umarım dilediyseniz eğer bir şey biraz uyumlu bir şey olmuştur. Herkes inanmak zorunda değil buna. Saçma da gelebilir. Okey. Zaten ben de böyle şey yapmıyorum. Müthiş bu böyle dedi böyle olacaklık bir durum yok ama seviyorum ya arada böyle kafama takılan bir şey olduğunda sormayı. Çünkü böyle mesela böyle ikilemde bırakacak kart çıkar ama kötü bir kart çıkma ihtimali yok mesela. Bence. Cilt bakım rutinimizi yaptık. Melek kartımızı çektik. Pijamalarımızı giydik. O zaman ben yavaştan <laughs> müsaade yatışa doğru geçiyorum. Boğazım bir ağrıyor bugün biraz. Umarım rahatsızlanmam. Yani bir sürü dersim var. Boğazımın ağrısı en büyük korkularımdan <laughs> bir tanesi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bence güzel bir gündü. Keyifli bir gündü. Odamı gösterdim size. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl olmuş sizce? Eksiklerim var hala. Böyle düşündüğüm farklı şeyler de var ama ne kadarını yaparım bilmiyorum. Bu sadelik de hoşuma gidiyor. Mesela geçen seneki odam daha böyle, yani hareketli demeyeyim de daha bir karışıktı sanki. Bu daha böyle sakin, daha düz bir oda oldu. Sadece kitaplık biraz karışık ama dediğim gibi o bahsettiğim suyu falan alınca da biraz daha düzene girecek diye düşünüyorum. Bu arada kameranın şarjı bitiyor. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da mesela daha güncel haber alabilirsiniz benden. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.